Öncelikle 26 saat boyunca faşizmin zulmüne direnen, önlerine konulan barikatlara direne yaklaşan baro başkanlarına selam olsun. Direnenlere selam olsun. Dün Veli Başkan'a bir mesaj gönderdim. Dedim ki o barikatı aşmadan dönerseniz bu ülkede hiç ama hiçbir kimse bir daha sokağa çıkamaz. O yüzden sorumluluğunuz çok büyük ve biz sizin her zaman yanınızda olacağız demiştik. Ve bugün onların yanındayız. Direne direne kazanacağız demiştik. Direne direne kazandık. Ama bitti mi? Hayır. Daha yeni başlıyor. Daha çok saldıracaklar bize. Çünkü savunmayı yok etmek istiyorlar. Çünkü savunma onların karşısında hem savunmanın kendisi hem örgütlülükleri kendi karşılarında ciddi bir güç olduğunu biliyorlardı. Dünden beri, 4 günden beri de görüyorlar. Bundan sonra da görmeye devam edecekler. Bu ülkede hukukun üstünlüğü sorunu var. Bu ülkede yargı sorunu var. Bu ülkede adil yargılanma sorunu var. Bu sorunları çözdük mü? Çözmedik. Henüz yeni başladık. Şu anda iki tane arkadaşımız haksız yere adı yargı denilen bir duruşmada aldıkları cezalar nedeniyle bütün toplumun adil yargılanma hakkı için ölüm orucundalar. Birisi 172. günde, birisi 140. günde. Onlar sadece kendileri için değil, bütün toplum için adil yargılanma istiyorlar. Ve bizim bundan sonraki görevimiz onları yaşatmak. Ebru ve Aytaç'ı yaşatmazsak kaybetmişiz demektir. Kazanmak istiyorsak adil yargılanma hakkı için daha çok mücadele etmek zorundayız. Şu çok açık ve net. AKP iktidarı yargıyı kendine göre dizayn etti ve şimdi savunmayı ortadan kaldırmaya çalışıyor. <clears throat> Çok rahatımıza gelen duruşmalar var ya, avukatı duruşma salonlarından atmaktır. Arabuluculuk da böyle bir şeydir. Adım adım geldiler. Şimdi örgütlülüklerimize saldırıyorlar. Biz hem mesleğimize, hem toplumun savunma hakkına, hem de örgütlülüğe sahip çıkmak zorundayız. Ve bundan sonra bu birlikteliği her yerde devam ettirmek zorundayız. Ve direne direne kazanacağız diyoruz. Bu daha başlangıç. Mücadele devam.